Eğer ki orijin yaparken start'a bastıktan sonra yukarı çekiyor. Oradayken dura basarsanız bir dahaki orijin yaptığınızda şekilde olduğu gibi robot Y servo alarma geçecektir. Burada yapmamız gereken işlem şu. Robotu kapatıyoruz. Yaklaşık 10 saniye bekledikten sonra robotu tekrar açıyoruz. Evet. Robot açılıyor. Hiçbir şeye basmadan operatör kısmına giriyoruz. Yönetici, şifremiz 1, 2, 3. Evet diyoruz. OK diyoruz ve menüler açıldı. Stop konumundayken fonksiyon, güvenli bölge ayarları, Y1 ekseni, bakın şimdi artı teste basacağım. Şurada robotu da gösterelim. Her artı teste bastığımda aşağı iniyor. Bir kere basmam yeterli. Bir kere artı teste basıp robotun kolunu biraz aşağıya aldıktan sonra oraya basıp start'a basıyorum. Şekilde gördüğünüz gibi servo alarmı yok ve orijinlemesini yapıyor. Evet, şekilde gördüğünüz gibi orijinleme tamamlandı. Eksenler sıfır.